Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Afyon Avdalas Kalesi'ne geldik.
Evet arkadaşlar, Avdalas Kalesi'ne geldik ve hep birlikte Avdalas Kalesi'ni gezelim. Aselmina, kaleyi gezelim mi?
Arkadaşlar, Evet arkadaşlar, şu an Avdalas Kalesi tam arkanızda.
Çok güzel durmuyor mu?
Arkadaşlar, şimdi size çevreyi göstereceğim. Burası Afyon'da bulunan bir Avdalas Kalesi. Çok merak ettik. O yüzden gezelim dedik. Dışarıdan da çok farklı duruyor.
Arkadaşlar size öğretmenim dedim.
<laughs> Çevre bu şekilde. Şimdi kaleye doğru ilerleyeceğiz. Bakalım nasıl bir yermiş. İnanın biz de bilmiyoruz.
Anne, kale çok garip gözükmüyor mu?
Aselmina, hadi babayı takip et.
Evet.
Baba kale çok garip gözükmüyor.
Kale gerçekten garip gözüküyor ama buranın kale olduğunu dahi bilmiyoruz ki. Şu anda ilerliyoruz bakalım.
Arkadaşlar, Avdalas Kalesi biraz sanki aşınmış. Ne diyorsunuz?
Haha, olabilir.
Biraz aşınmış, aşınmış bir kale olarak karşımızda.
Arkadaşlar ben çok korkuyorum. Üstümüze düşer.
Üzerine düşmez bebeğim, burası çok sağlam.
Tuttum. Gel.
Çok rüzgar var. İnşallah sesimiz iyi geliyordur size. Aşırı rüzgarlı bir yer burası.
Arkadaşlar bağırarak konuşuyoruz.
Evet, hem bağırarak konuşuyoruz hem de rüzgardan sesimizi duyurmak zor.
Arkadaşlar, bu videoda ses kalitesi çok iyi olmayabilir.
Arkadaşlar şurada Baba şurada bilgilendirme tablosu var.
Çünkü çok rüzgarlı. Hadi bakalım.
Anne bilgilendirme tablosu var.
Evet, bakalım nasıl bir şeymiş.
Aşkım bakar mısın? Ya dağın tepesinde ticarethane kurmuşlar ya. Çok iyi değil mi?
Evet, şöyle bir kafe büs mü varmış? Evet, kafe büs yazıyor. Evet, orada da dilek ağacı var arkadaşlar. Bakalım bakalım.
Aselmina merdivenler. Bak kaleye çıkılıyormuş demek. Ver bakalım.
Baba dur bir dakika. İlk önce şuradan bir bilgi.
Yüksekten düşme tehlikesi varmış. Çok dikkatli olmak gerekiyor kaleye çıkarken. Kaleye çıkarken dikkatli olmak gerekiyor.
Aşkım bence yukarıdan manzarayı çekelim, ne diyorsun?
Ne için anne ne?
Hadi kızım ver.
Oo, buraya çıkacağız arkadaşlar.
Elini ver.
Anne ne için?
Önce şöyle size çevreyi göstereyim.
Anne.
Şu şekilde.
Düşme tehlikesi mi varmış?
Evet, düşme tehlikesi için uyarı var.
Baba şuradan bize bilgi verebilir misin?
Avdalas Kalesi tüf kayaya oyulmuş çok katlı ve çok odalı bir kaya kütlesi olup günümüz apartmanları gibi yerleşim birimi olarak kullanılmış.
Arkadaşlar mağara. Mağaralar var.
Burası neymiş biliyor musun? Mezar odaları varmış içerisinde. Evler varmış. Yani insanlar burayı hem savunma kalesi olarak hem de yaşam alanı olarak kullanmışlar.
Hangi tarihe ait acaba?
Arkadaşlar bakın.
Tarihini yazmışlar mı?
Yazmıyor.
Tarihini yazmıyorlar değil mi?
Arkadaşlar şu an arkanızda tam bir mağara.
Oo mükemmel.
Evet.
Arkanızda bir mağara var.
Baksanıza. Mükemmel değil mi? Hadi bakalım Aselmina keşfedelim.
Buradan gireceğiz şimdi.
Mağara. Mağara zifiri karanlık.
Gel keşfedelim ya.
Kanka arkadaşlar içinde mezarlar da varmış.
Evet. Hadi bakalım çıkalım.
Elini bana sıkıca ver bakayım.
Ben korkuyorum.
Gel bakalım.
Arkadaşlar o kadar eski ki merdivenleri bile yıpranmış.
Aşkım dikkatli çık.
Ay hem çıkıp hem çekemeyeceğim galiba. <laughs>
Aşkım çok iyi. Bir gelsene.
Sonsuz bir kuyu var. Baba!
Evet arkadaşlar geldik. Girme bence.
Gel, gel. Merdiven var aşkım.
Baba hayır, anne, baba!
Hayır hayır hayır.
Mina sus.
Hayır hayır, burası bildiğin ıssız bir kuyu. Ay arkadaşlar bakın.
Korkma.
Babacık girmeye kalkışıyor. Hayır girme, bence de girme.
Baba lütfen baba, gözünü seveyim baba.
Bak bir şey olursa çıkartamayız, girme.
Kızım bir sessiz ol. Merdiven var.
Olsun, merdivene çok güvenmemen lazım.
Baba girme.
Ver bana şey.
Baba girme.
Hayır hayır.
Aşkım için derinliğini görüyor musun?
Baba.
Versene bana istersen
Evet.
Baba
ben.
Yok yok yok.
hayır baba.
Yok ben çok korktum. Mina dur, sabit kal lütfen.
Anne nereye gidiyorsun?
Evet hadi bakalım çıkıyoruz. Arkadaşlar burayı şey olarak kullanabilirler belki. Depo olarak ondan sonra vesaire ardiye olarak kullanabilirler.
Baba oraya insan nasıl gitsin?
Ama çok ilginç, baksana gel gel.
Ama sen Mina'yı tutman lazım.
Asel Mina gel bakalım.
Arkadaşlar şu şekilde merdivenler yapmışlar ama inanın dipsiz bir kuyu gibi içerisi.
Ama çok dipsiz değil mi? Kapkaranlık.
Çok korkutucu.
Anne ben çok büyük.
Ve benim yükseklik korkum var.
Ya
O yüzden ben merdivenleri <laughs> çıkarken bildiğiniz yapışıyorum.
normal şartlarda
Benim
hayatım sen korkmasan, Asel Mina korkmasa ben inecektim oraya, biliyor musun?
Hayır hayır.
Aa çok kötü bir...
Gel bakalım.
Baba bayağı kötü solucan var burada.
Çok güzel değil mi? Baksana bak buralar çok iyi.
Baba neresi güzel bunun?
Ben seni çıkaracağım.
Evet arkadaşlar şimdi çıkamıyorlar. Şöyle bir yer olduğu için yukarıları size göstermeden önce
Arkadaşlar benim bir de yükseklik korkum var. Aa baba şurada kuyu var.
Evet bu kuyu o şeye inmiş mi?
şurayı da göstereceğim.
Karanlık kuyuya inmiş olabilir mi?
Hayır.
Gerçekten benim için muhteşem bir macera oluyor burası. Benim gibi bir korkak için. Şu şekilde delikli yerler var arkadaşlar ve şu anda çok yüksekteyiz.
Arkadaşlar burada bir saklanma yeri buldum.
İnanamazsınız. Aa,
Arkadaşlar saklanma yeri buldum.
saklanma yerimi.
Evet. Anne bak şuradan çıkabilirsin.
Evet çıkacağım.
Aşkım çıkabilecek misin?
Çıkarım.
Hadi gel. Ver elini bana.
İçeride ölü fare var.
Ver elini bana.
<gasps> Evet arkadaşlar şimdi.
İçeri çekme. Çok iyi.
Ölü fare.
Nerede ölü fare?
Bak şurada.
O fare değil bence, o başka bir şey.
Fare.
Asel Mina burada bir kartal pozu verelim mi?
Şurada fare olduğunu bilemedim.
Gel.
Arkadaşlar şu şekilde yerler var.
Bir saklanma yeri ama içeride fare var.
Aa bu da ikinci katı mı? <laughs>
Evet aşkım baksana kat kat yapmışlar. Çok iyi değil mi?
İkinci kata nasıl çıkacağım?
Ağaç bile var içeride. Şöyle gidiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar devam ediyorum.
Allah bana yardım et.
Çok ıssız.
Anne.
Şu şekilde.
Ya baba şurada da kuyu var ya.
O iç kısımda da şu ağacın olduğu yerde de bir yer var ama tam olarak ne olduğunu anlayamadım.
Yeter. Anne biz bir mağara bulduk.
Aselmina burada ne var? Gel.
Ne?
Geliyoruz.
Al beni.
Gelmeye çalışıyoruz.
Gel gel, çok güzel ya. Çok sevdim burayı, gel.
Ay.
Gerçekten gördüğüm en ilginç yerlerden bir tanesi, biliyor musun? Gel.
Yılan mı?
Hayır ya, gel, ne yılanı ya, çöp kızım ya, şu yılan falan yok ya ya. Arkadaşlar şimdi kalenin ikinci katına çıkıyoruz, gel bakalım.
Baba o kadar yükseğe çıkar, o kadar yükseğe çıkar. Baba o kadar yükseğe çıkar.
Ay çok korktuk.
Korkuyor musun? Tamam o zaman Asel ya sen burada kal.
Babacık o zaman sana vereyim, Aselmina korkar, sen devam et o tarafları çekmeye.
Ver bakalım aşkım.
Ya da ben çıkacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi kalenin en tepesine çıktık.
Evet, en sonunda kalenin terasını bulabildik.
Ah. İnanın kalpten giderek çıktım ama çünkü merdiven yok.
Aşkım çok ilginç değil mi? Baksana ya.
Evet, herhangi bir çıkma yeri de yok. İnanın bildiğiniz tırmanarak çıkıyoruz.
Asel senin gelmeni istemiyorum buraya.
Şu şekilde delik delik yerler var içerisinde de.
Aşkım insanlar
Göstereceğim size. Ay, bu şekilde odacıklar var.
gelmeni istemiyorum diyorum da geliyor.
Yüksek ihtimal işte her ailenin bir odacığı vardı diye düşünüyorum.
Anne babam çok tehlikeli yerlere gidiyor.
Şu şekilde babaya bakın. Dağlarda.
Burada da bir kartal pozu verir miyim?
Ay lütfen düşersin.
Burada da bir kartal pozu verir miyim?
<laughs> Verdin kartal pozunu.
Allah'ım. Allah'ım babamı koru.
Ay indi indi.
Aselmina.
<laughs>
Şey bizim, Aselmina bizim, bana bak Aselmina bizim şeyimiz bu olsun mu senle?
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Sembolümüz.
Kıt kıt kıdak.
Kartallar yüksek uçar.
Anneyle gak gak gak.
<laughs>
Tamam ben artık aşağı ineyim lütfen.
Çok dikkatli gel, boşluklara falan dikkat et.
Aselmina elini verir misin bana? Gel kızım bir de şöyle bakalım. Aşkım şuradan bölmeleri gösterebilir misin?
Ben burayı gezemedim.
Gel bak gel.
Ben bir önce çevreyi göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde delikler var aşağılara doğru açılan. Ah, düşecektim az kalsın.
Arkadaşlar artık ağlayacağım.
Burası da aynı şekilde aşağıya doğru açılıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Yani bura tamamen terk edilmiş aslında.
Baba şuraya gidelim.
Terk edilmese belki bakılsaydı çok güzel şeyler çıkardı. Yani manzarası falan efsane.
Asel gel, hayır. Aşkım oraya.
Ancak terk edilmiş. Hiçbir şey yapılmamış. İnanın çok korkarak gösteriyorum sizlere.
Aşkım buraya gel bak bak gel gel.
Arkadaşlar gelin.
Geliyorum, geliyorum. Çok dikkatli yürümek gerektiği için.
Sana bir şey söyleyeyim bak. Hani geçmiş dönemde barınmak için belki çok ideal bir yer.
Zaten burayı kullanmışlar. Yüksek ihtimalle oyukları kendileri oluşturduklarını düşünüyorum ben.
Evet, barınmak için kullanmış. Tabii tabii insanlar baksana işi ateşli şey kayaları kırarak yapmışlar.
Evet.
Sen beni bırak.
Aselmina lütfen tutun babandan.
Allah'ım. Bir nasıl istedim Allah'ım ya.
Benim yükseklik korkum var arkadaşlar. Çok kenarlara yaklaşamıyorum.
Bir de beni bırakın ya. Benim ne kadar yükseklik korkum olduğunu biliyor musunuz siz?
Bunu yenebilmen için, yüzleşebilmen için en güzel yerdesin Aselmina.
Ay sen ya çok güvenli. Bak.
Ah, tutunayım biraz. <laughs>
Parmağımı
Çok kenarlara yaklaşma lütfen.
korkudan parmağımı ısırdı.
Ay babacık neler yapıyor.
Baba!
Burada var ya. Ah, ah, nereye iniyorsun?
Baba! Baba! Baba lütfen baba!
Korkma.
Öleceksin.
Bak kızım buradan da yol yapmışlar. Korkma ya. Aselmina babası için çok korkuyor. Ama babası tam bir dağ keçisi.
Sana bakmaktan kamerayı falan bıraktım. <laughs>
Aşkım ben macerayı severim biliyorsun.
Ya tamam artık buradan inelim. Eşi mağaralara bakalım.
Aşkım şu bölmeleri göstersene ya, çok güzel.
Benim korkum var, gelemiyorum. Ancak sizi çekmekle kaldım.
Tamam ver bana ben göstereyim.
Tabii.
Evet arkadaşlar, kaleye tırmanırken zorlandık. Ama inerken nasıl bir şeyle karşılaşacağız? Nasıl bir macera bizi bekliyor?
Arkadaşlar bakın balkon.
Aselmina istersen çok yaklaşma oraya kızım.
Babacığım bak balkon.
Devam et bakalım, tamam balkon. Hadi annesi. Yavaş yavaş. Aselmina'yı sen mi indireceksin ben mi indireyim? Ben indireyim değil mi?
Evet.
Öyle yapalım hadi bakalım.
Allah Allah Allah
Arkadaşlar çıkarken gerçekten bizim için büyük bir maceraydı.
varalım. Lütfen.
İnerken nasıl bir macera yaşayacağız? Hadi bakalım.
Babam zaten günah keçisi olduğu için
Sana vereyim mi hayatım kamerayı?
Evet. Hadi bakalım.
ortaya varamıyor.
Hadi gel bakalım. Tutun benden kızım.
Babacığım benim gözlerim bölmelerde kaldı.
Bölmelerde kal tamam işte, bakın bakalım bakınca tamam. Merak ettiğin yerleri bana söyleyeceksin. Arkadaşlar büyük bir gerilim yaşıyoruz şu an. Acaba bu merdivenlerden inebilecek miyiz?
Balkon.
Hadi bakalım. Dım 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 dım.
Baba, baba, baba. Tut beni baba, baba.
Bekle bekle bekle, bırak beni, bırak. Ve gel. Gel bakalım. <laughs> Öyle inemezsin ya, dur. Bekle bekle. Bekle, benim sağlam basmam lazım.
Baba günah keçisi.
Gel bana. Gel bana.
Baba sen tam bir günah keçisi. Babam günah keçisi.
İndiler. Ben kaldım. Beni kim alacak?
Aselmina gel. Gel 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 bak.
Arkadaşlar kemik gördüm.
Aselmina bak, burası çok güzel değil mi?
Arkadaşlar bir kemik gördüm.
Nerede kemik?
Aşkım gelsene, şuranın şeyine baksana bak.
Şurada, şuraya yapışık gömülmüş bir kemik.
Bakalım o kemik mi yoksa?
Dokunma. Dokunma tamam.
Kemik değil mi gerçekten de?
Evet kemik.
Evet.
Evet.
Cidden kemik ha.
Evet gel bakalım. Acaba neyin kemiği bu?
Oo.
Hadi gel bakalım. Evet arkadaşlar inme.
Şurada gizli bir geçit.
Evet arkadaşlar, yine Aselmina ve babacık iniyor.
Kaleden kale maceramız devam ediyor.
İnebilecek misiniz?
Aşkım bugün soğuktan farkında mısın? Dilimiz sürçüyor artık.
Evet, ağzımız burnumuz hep aktı.
<laughs> O kadar şey soğuk var.
Çok soğuk.
Bölme.
Evet arkadaşlar, Aselmina ve babası indi.
Bir bölme, bölme.
Bölme.
Aşkım şurayı bir çeksene, çok güzel değil mi?
Arkadaşlar mezar bölmesi.
Aysel gel.
Mezar bölmesi, mezar.
İnebilirsem inşallah.
Arkadaşlar mezar bölmesi.
Ah! Mezar bölmesi mi?
Bak mezar. Şurada mezar var.
Bence buralar mezar değil. Buralar yaşam alanı. Şu şekilde.
Mezar bölmesi.
Ya aşkım.
Efendim.
O kadar güzel dizayn etmişler ki. Bak.
Çık bakalım Aselmina.
Terasta müthiş bir rüzgar var ya. Bak burada rüzgar yok. Çok sıcak.
Zaten kapalı alan.
Evet. Ama düşünsene karlı bir havada dışarı izliyorsun. Müthiş bir şey değil mi?
<laughs> Evinden de bunu yapabiliyorsun zaten.
Ha? Tam evinden bunu yapabiliyorsun ama bak şu manzaranın güzelliğine bakabilir misin?
Baba şuraya sakın çıkayım deme.
Aa, bura komple.
Baba şuraya çıkayım deme.
Burası neymiş acaba? Jacuzzi mi? <laughs>
<laughs> Aşkım burası yok. Ya geçmişte jacuzzi olabilir tabii.
Aa pardon, delik varmış içinde.
Arkadaşlar burası. Aa!
Aşkım buranın sana ne olduğunu söylüyorum.
Hı hı.
Burası tuvaletmiş bak.
<laughs> Aldı doğru şap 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 şap.
Korkuturum ya. Gel bakalım Mina gel şurayı keşfedelim gel.
Burası eskiden bir duşmuş ama delinmiş.
Öyle mi? Devam edin bakalım.
Aysel Mina gel.
Ay ben de geliyorum.
Arkadaşlar kanepe, kanepe.
Kanepe mi?
Evet kanepe, taştan kanepe.
Aa evet.
Baksana bunu oturmak için yapmamışlar mı?
Kenardan geç Aselmina babanın yanına doğru. Çok dikkatli ol.
Taştan bir kanepe.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Çok konforlu olmasa da bence çok mantıklı bir şey yapmışlar. Ne diyorsun?
Gelin gelin burası çok.
O zamanki döneme göre bence gayet de konforluymuş yani.
Kesinlikle.
Hoppa.
Aşkım bak şurayı da para kasası olarak dizayn etmişler, biliyor musun?
Aa bura bir dakika. Bakın burası hem yatak olabilir hem ocak olabilir.
Hoppa, yatmak için çok güzel yerler yapmışlar. Gel bakalım geç.
Geliyorum ben de bakacağım.
Kanepe.
Oo daha da gidiyor.
Nereye dedin sen, buraya mı?
Evet.
Evet bak burada ateş yakıyorlar büyük ihtimalle.
Şu aradan da gireceğim. Ateş de yakabilirler. Yatak olarak da kullanabilirler.
Ateş.
Bebek yatağı vesaire. Yine bu şekilde arkadaşlar. Koltuklar falan da var. Yine yollar da var kendi içlerine değil mi Mina?
Evet. Baba gel.
Buralara girdik. Girme içeri bence. Buraya gir.
Hayır buraya girmedik.
Girmedik mi? Gir bakalım hadi.
Girmedik. Baba gel.
Haydi devam edelim bakalım. Aselya gel, balkona gel, balkona gel.
Aa bak.
Balkon mu?
Evet balkon da var bak burada gel.
Merdiven de var.
Ay.
Asıl olay burada, gel bakalım. Ya bir kat daha aşağı. Bana gel, bana ver, yine ver. Sürtün bir kızım gel. Hadi gel bakalım. Aselmina yalnız var ya acayip yetenekliymiş tırmanma konusunda ya.
Ben balkondan gelmeden şuraya bakmak istiyorum.
Tamam.
Huu.
Bayağı korkunç.
Şu şekilde arkadaşlar. Aslında kat kat.
Anne.
Bir şey söyleyeceğim.
Burada bir kat var.
O kadar işkence çektik ya aşağı inerken.
Evet.
Buradan iniş var. Bakın direkt buradan hop iniyorsunuz aşağı.
Onu dedim sana aşkım, kat kat yapmışlar, evet. Gel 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 bak, bir kat aşağı iniyoruz mesela buradan, gel.
Şimdi buradan aşağı iniyoruz arkadaşlar. Biz dışarıdan yukarı çıktık. Çok korkutucuydu. Yükseklik korkum da var benim. Bayağı panikledim açıkçası ama.
Bak görüyor musun? Aslında daha güzel yerler varmış.
Ay. Evet, buradan daha rahat iniliyor. Manzara güzel ama. <laughs>
Arkadaşlar babama bakın.
Baba zaten yiğit o bizim her yerde.
Şurada bir de fotoğraf pozu çekebilir misin aşkım?
Tabii poz ver.
Arkadaşlar burası uzuyor.
Dedim çektik, devam. Aselmina. Gülümse. <laughs> Çok güzel poz veriyor.
Aşkım bir de kartal pozu. Her zamanki gibi.
Bir de kartal pozu.
Arka baba burası.
Tamamdır.
Devam edelim.
Baba burası çok değişik bir geçit.
Aşkım gel sen de aşağıya.
Ben de ineyim aşağıya.
Anne şurada.
Arkadaşlar bir de kaleye geleceğimiz belli olmadığından dolayı topuklu çizme giydim. O yüzden bir tık daha zorlanıyorum normal ayakkabılara göre.
Baba gelin.
Ay.
Gel bakalım.
Baba.
Şuradan geçeceğiz, gel.
Baba.
Hayır hayır, içeriden geçin. İçeride yer var. <laughs> O benim kızım.
Tamam <laughs> işte tamam. Garantici gel.
Allah'ım beni koru.
Şuradan bakacağım.
Gel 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 gel.
Aa, baba üst kat var.
Şuraya bakmak istiyorum.
Üst katı var.
Babacık buradan geçirmeye kalkıştı dedi. Bildiğiniz dışarı üst kat şu an. Alt katmış gibi gözüküyor ama bildiğiniz 6. 7. kat gibi burası.
Baba indirin beni.
Ama tabii ki Aselmina annesinin kızı garanticidir. Şey yapamadı.
İnemiyorum.
Çık şuradan.
Evet, baba desteğe geldi ve aldı Aselmina'yı. Tabii beni desteğe gelen yok.
Baba nereden ses geliyor?
Bizim mecburen yolumuzu buradan devam edeceğiz.
Ah. Ah.
Durun bakalım siz burada.
Ah.
Anne baba buradan gitmek zorundayız.
Ne yapayım?
Oradan.
Hadi gelin.
Bir dakika dur, baban gelsin seni alsın.
Gel bakalım benim arabam.
Ay ben çok korkuyorum.
Cesur kızım benim.
Ben buradan geçerim.
Gel gel şuradan yaklaş.
Baba cesur da anne değil.
Yaklaş.
Ay. Ay vallahi kalpten gitmezsem.
Aşkım sen de dikkatli bir şekilde gel.
Tamam. Tamam. Ay. Arkadaşlar bildiğiniz. Ay şöyle bildiğiniz uçurumun kenarından yürüyeceğim. Kalpten gitmeden ilerleyebilirsem.
Dım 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 dım.
Dur. Zaten 3,5 atıyorum. Korkudan elim ayağım titriyor.
Ay abi annem nasıl korkuyor.
Gördün mü kızı?
Elini ver. Ver elini.
<laughs> Tut beni tut. Ay.
Aşkım şuradan bir genel olarak alsana şeyi, manzarayı.
Ay. Bir dakika.
Wow!
Kalpten gitmeden başım döndü. İnanın. Elim ayağım titriyor arkadaşlar.
Şuradan bir manzarayı alsana.
Ay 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 ay. Ay alacağım bir dakika. Arkadaşlar.
Çok iyi değil mi ama baksana.
Bu hain baba, bu hain baba.
Bölme bölme.
Bizi.
Odalar, bölmeler.
<laughs>
Çok iyi ya.
Burada minik bir Aselmina var. Buralar aşkım gördüğünüz gibi.
Adamlar kaleyi ne hale getirmişler farkında mısın?
Ay. Evet arkadaşlar. Bu şekilde alanlar var. Bildiğiniz aslında burada çok aile bir arada kalıyormuş. Savaş zamanları da burayı sığınak olarak da kullanmışlar. Hem de kale olarak kullanılmış.
Aselmina bak şu babanın yeri, tamam mı? Annenin yeri şurada çocuğun oturması için. Yok. Evet.
Nereden bahsediyorsunuz?
Oturması için.
Bir dakika, bizim de görmemiz lazım.
Gel gel bak, gel gel buraya gel.
Anne baba diyorsunuz, duyamadık. Hemen geldik.
Bak burası benim.
Aşkım bak. Babanın oturduğu yer, tamam mı? Annenin oturduğu yer çocuk da her zamanki gibi ortada.
Şurası.
Ne diyorsun?
Evet, orası da annenin yeri mi?
Evet. Çok iyi değil mi?
Evet.
Biz öyle dedik tabii, öyle yani. Aselmina gel kızım hadi inmeye devam ediyoruz.
Arkadaşlar şu üstte geçitler var.
Hı hı.
Henüz daha inemedik, gel bakalım kızım. Tut babanın elini gel.
Yani fare. Her zamanki gibi canımız fare.
Onun fare olduğunu düşünmüyorum ben ya.
Fare ya.
Arkadaşlar şuradaki şeye fare dedi
Aselmina gelir misin kızım, hadi gel.
Baba fare gör.
Aselmina ama bilemiyoruz, olabilir de.
Hadi kapat.
Evet Aselmina. Şimdi arkadaşlar Aselmina babasının kucağına atlıyor.
Güven tesisi yapıyoruz.
Hoppa.
Hadi bakalım.
Evet, devam ediyoruz.
Arkadaşlar bana şey.
Anne baba aile size de güle güle. Biz de ineceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi basamaklar çok küçük. Hatta basamak yok. Bildiğiniz minik minik çıkıntılar oluşturmuşlar. Şu şekilde oradan ben de şimdi aşağı inmeye çalışacağım ama tutunmadan inmek çok zor.
Aselmina korkma, şuraya ineyim ben ya.
Babacık ve kızçem Aselmina devam ediyorlar ama benim için çok zor. <laughs>
Arkadaşlar babam şu geçite ineyim diyor.
Yani böyle bir adama böyle bir kadın nasıl düştü bilmiyorum. Ben acayip şekilde doğayla alakasız, hatta korkan, dağla bayırla iş olmayan biri.
Aşkım yardımcı olayım.
Arkadaşlar babam ölü tavuğun olduğu yere girmeye çalışıyor.
Bizim babamız da mübarek.
Aselmina şuradan bağıralım mı?
Ay, dağlarda gezen Tarzan gibi.
Bu yürüyüşte kim var?
Ay.
Sesimi duyan var mı?
Var.
Kim?
Ben.
Ha, anne duyuyormuş ya.
<laughs>
Aselmina oradan şimdi kurt çıktı olur. Ben duyuyorum sizi.
Arkadaşlar şuraya bakın ya.
Abi.
Ay ne acaba? Bir şey söyleyeyim, burası mezarlık olabilir biliyor musunuz?
Aşkım mezarlık burası büyük ihtimalle.
Evet. Bence burası mezarlık. Ölenleri hep aşağı attılar.
Arkadaşlar büyük ihtimalle burası mezarlık.
Bir flaş yaksanıza görebilir miyiz acaba içine?
Ben Tutayım.
Ben de yaktım ama yok, gözükmüyor. Yok.
Çık bakayım kızım.
Ay.
Arkadaşlar.
Hayır girme. Tamam tamam gördüm. Yokmuş yokmuş yokmuş. Yok arkadaşlar yok.
Ah bak biri el sallıyor orada.
Ay tamam tamam tamam. Yeter ki sen girme. Girme hadi.
Adınız nedir?
Hemen bizim baba yiğit babamız hemen bir yerden girme derdinde.
Merhaba kardeş. Görüşürüz.
Hadi devam edin devam edin. Devam edin hadi. Ay ben korkudan kalpten gitmeden inelim şuradan.
Arkadaşlar aslında korkmasalar ben ilk bakacağım aşağıda ne var.
Ay yok yok yok. Yok.
Baba ölü insan varsa.
Kızım senin baban bu kadar da cesur bir adam işte.
Arkadaşlar nedense hiç mezarlık göremedik.
Burası mezarlık işte.
Evet ya, ölenler.
Kızım bildiğin kayanın altına bence, tamam mı? Mezarlık yaptılar.
Ya arkadaşlar.
Toprağa kadar indiler bence.
Gelme gelme gelme.
Benim anladığım şöyle. Mesela ölenler varsa buradan inilip taşınıp oraya atılıyor.
Evet buraya atıyorlarmış işte. Hadi devam et. Babacık ne olur Mina'yı al. Ben çok korkuyorum.
Benim dikkatimi ne çekti?
Çıkarken kolay inerken zor. Aşkım.
Kesinlikle hani böyle dağcılıkla ilgilenecek.
Aşkım Mina. Ay ay düşecek, ben korkuyorum ne olur al.
Korkma ya, ne korkuyorsun ya?
Ayağa takılabilir Asel Mina bu.
Ben tutarım, havada tutarım onu.
Ah, Allah'ım.
Ver bakalım.
Allah'ım. Arkadaşlar ben burayı bildiğiniz elimle tırmanarak çıktım. Nasıl ineceğim bilmiyorum.
Fatih'in fedaisi Karamurat. Geç bakalım. Buradan inebilirsin değil mi? Dikkatli bir şekilde in, tamam mı?
Ay.
Dikkatli bir şekilde.
Ay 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 ay. Sağına bakma, soluna bakma, dümdüz in. Dındır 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 dındır. Ay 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 ay.
Hadi bakalım.
Ay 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 ay. Aman vallahi kalpten gideceğim ben.
Bunlar ne?
Ah.
Aşkım yardımına gelelim mi?
Ah.
Asel'in annene yardıma gidelim mi?
Hay hay. Aselmina gelme. Gelme. Aselmina korkum ikiye katlanıyor. Sen gelme dur. Ay.
Kuars.
Tamam artık inerim buradan sonrası.
Kuars gördüm kuars.
Ne?
Baba kuars.
Kuvars ne?
Kuars.
Kuvars taşı değil bebeğim o. Devam et. Ay indik arkadaşlar.
Gördüm. Aa vallahi kuars.
Dilek ağacına bakalım mı bir de?
Arkadaşlar kuars gördüm.
Tabii, dilek Aselmina dilek ağacına bağlayalım mı şeyler?
Arkadaşlar size şimdi kaleyi göstereceğim. Ne kadar yükseklikte olduğunu. Şu şekilde dönüyorum. Bakın biz ta şu tepeye kadar çıktık. İnanın burası bayağı uzun yani. Ve kalpten gittim. Hala kalbim küt küt. Ay Selmina sen ne yapıyorsun?
Kuars almaya çalışıyorum.
Kuvars.
Kuars.
Kuvarsları yerlerde öyle kolay bulamazsın. Gel bakalım.
Vallahi kuars.
Hadi dilek taşına gidiyoruz.
Taşı mı?
Aselmina dilek şeyler bağlı.
Evet. Ay dilek ağacı ne taşı? <laughs> Aa bu ne? Taş mı bu da? Evet.
Aşkım üzerinde çaput falan bir şey var mı?
Yok, hiçbir şey yok.
Arkadaşlar biliyoruz değişik bir inanış ama biz de adet yerini bulsun diye bir şeyler bağlayacağız.
Ay ay ay.
Hoppa. Hop bir de git.
Babacık dilek dileyip bağlamak istiyor ama bulabilirse eğer bir şey.
Buldum.
Evet, bulunmuyor.
Buldum.
Evet.
Ben bir şey buldum.
Olmaz.
Bu bir kültür aslında ama bazen de sırf eğlencesine bir şeyleri yapmak gerekir.
Ha.
Ya insanların maskeleri var ya. Ya aşkım bağlayacak bir şey yok mu ya?
Arabada vardır aslında. Arabaya gitmek lazım onun için.
Bir şey buldum. Bir şey buldum.
Ne buldun?
Baba.
Bence hayali bez bağlayın.
Olabilir.
Hadi bakalım Aselmina.
Aselmina gel.
Buldum. Baba.
Ya, aha Aselmina şey mi?
Aselmina.
Çaput bulmuş. Ver bakalım.
Tamam.
Şimdi gel.
Dilek dileyin. Mina dilek dilesin.
Ömür boyu mutlu olmayı diliyorum.
Amin inşallah.
Arkadaşlar bir kişi şuraya bilezik asmış.
Bilezik mi?
Evet.
Demek ki bir şey bulamadı, bileziğini taktı.
Bakın.
Bakalım.
Şuraya takılı.
Evet. Aselmina'nın dileğini çok sağlam bir yere bağlayalım ki. Aşkım biraz geri çık istersen şuraya bağlayalım.
Evet, boncuklar falan da var. Bir şeyler bir şeyler bağlanmış. Hop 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 hop. Evet.
Benim gözüm şurada kaldı.
Nerede?
Tamam, dileğimizi tuttuk. Çaputumuzu bağladık. Gezmeye devam ediyoruz.
Arkadaşlar şurası bence şu kalenin bir yeri.
Geliyorum arkanızdan. Neresi kalenin bir yeri dedin?
Değil artık ya.
Ha, buralarda da tabii canım hep dağlık alanlar.
Arkadaşlar size eski
Kayalar şeyler.
Bence bu maceranın sonuna gelelim. Ne diyorsunuz?
durun.
Bence de gelebiliriz artık.
Arkadaşlar size bir inanış söylüyorum.
Hı hı.
Dağların eski zamanlardan kalma sembollerin olduğuna inanıyorum. Bazı böyle dağlardaki geçitler, dağlardaki benzettikleri işte göçük gibi. Mesela şu taşta bir şey yapılmaya gibi çalışmış yerlerin eski zamanlardan insanların yaptığı tarihi yapılar olduğuna inanıyorlar.
Öyle zaten bu kale mesela eski zamanlardaki bir tarihi yapı.
Evet. Aysel Mina mesela bak bir önceki gezdiğimiz yer, tamam mı?
Evet.
Geçmişteki insanların barınmak için yaptıkları bir yer, tamam mı?
Evet.
Orası zaten tarihi bir yerdi. Yani insanlar barınmak için kendilerine güzel bir kale yapmışlar. Ve aynı zamanda vahşi hayvanlardan korunmak için bir yer yapmışlar.
Arkadaşlar ya.
Çok güzel, çok ilginç bir yerde.
Arkadaşlar, kaledeki maceranın sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Farklı ve güzel yerleri gezerken sizlerle paylaşacağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Dilek ağacına giderek güle güle diyorum.